Kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Kaşınıyorum, gel de kaşı.
Birazcık karıştırayım da çok kullanıldığı belli olmasın. Uzun zaman sonra kanalımda makyaj videosuyla birlikteyiz. Diyorum da ben bu kamerayı her seferinde nereye sokuyorum? Kanalımda uzun bir zaman sonra makyaj videosuyla karşınızdayım. Böyle bir kutu elimde yeni ürünler var. Daha doğrusu benim yeni aldığım ve doğru dürüst deneyimleyemediğim ürünler. Yeni çıkan ürünler değil. Yeni aldığım ürünlerle makyaj yapacağız. Şimdi bunların hepsini dökeyim. Dökeyim. Sonra birazcık konuşalım, sohbet edelim. Bayağı oldu çünkü yeni teknikler çıktı. Eski tekniklere hakaret edildi. Sanki hiç kimse yapmıyormuşçasına. Bize bilmişlik tasladılar. İşte bu doğru, bu yanlış diye. Ben de olayı da anlamıyorum zaten. Doğru yanlış değil. Bence tamamen zevke bağlı makyaj biraz da. Tabii ki doğru yanlış teknikler var. Hep söylüyordum. Doğru yanlış teknikler var ama biraz da kişinin sevdiği tarza bağlı. Ben sivri uçlu eyeliner severim. Kimisi sivri uçlu sevmez. Daha çok yuvarlak sever. Benim arkadaşlarım var öyle şekilde takılan. Yani herkesin biraz zevkine bağlı ya. Bu konuda çok yargı dağıtan da oldu. Şey diyormuşum. Geri döndük. Şimdi cildimi hiç nemlendirmedim. Bu arada bebek saçlarım gibi bir şey çıkıyor. Buradan böyle fırlıyor. Zaten kameranın üstüne getireceğim ama kullandığım şey çok işe yaradı. Yani saç dökülmemi <laughs> İstanbul'da durdurdu. Saçlarım sanki çıktı gibi, böyle gürleşti gibi baya baya hem de böyle küçük küçük saçlar çıkıyor. Ama her yerden çıkıyor. Yani her yerden çıkıyor. Bu çok güzel bir şey. Fakat İzmir'e geldim. Saçlarım tekrar dökülmeye yaşayabilir. Çünkü bunu söylediğimde kızmışlar birileri ama bizim oturduğumuz bölgede kireçli su var. Yani belki de sizin oturduğunuz yerdeki bölgelerde yoktur. Ama benim oturduğum bölgede İzmir'de su bayağı bir kireçli ve kireç ne yaparsam yapayım, ne kadar iyi ürün kullanırsam kullanayım saçlarımı döküyor. Yani bütün herkesin saçını döküyor aslında deyip direkt nemlendiriciye geçiyorum. Göz bebeğim olan Simple'ın nemlendiricisi. Ben de sivilce hiçbir şey yapmadı. Çok seviyorum. Zaten su bazlı bir nemlendirici ve fiyatı aşırı uygun. Kaç paket bitiriyorum bilmiyorum. Yani hiçbir şey yapmasam bile cildimi ya gece ya da gündüz nemlendiriyorum. Şimdi bu saçı niye böyle yaptım ben? Ne güzel arkaya alsaydım şu an rahat rahat makyaj yapardım. Kaşınıyorum ya. Gerçekten kaşınıyorum. Bir tane şey var ya, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Vallahi kaşınıyor. Evet, kaşınıyorum, gel de kaşı.
Ee, daha daha nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor ben yokken? Makyaj videoları güzel ya. Ben bu tarz makyaj ve mukbangleri seviyorum. Çünkü oturup adam akıllı rahat rahat konuşabiliyoruz. Cildim nemlendirici beş on dakika emerken iyice emilmesini bekleyeceğim. O sırada süngeri yıkayıp geliyorum. Kullanacağım süngerli Real Techniques'in süngeri. Bu süngeri bir deneyelim ya. Var bende bayağıdır ama. Ben bunu bir yıkayayım da geleyim kız. Çok sert ya. Yani kuru hali aşırı sert bunun. Ama o kadar para verdik. Geldim. Şu an yumuşak. Okey tamam ama birkaç tane sünger kullanmıştım. Ay şu an yanımda kahve olabilirdi. Kahve içip de makyaj yapabilirdim. Ama orucum, gölge tonu falan. Hani onlar böyle aşırı yumuşak. Bu o kadar yumuşak değil. Yumuşaklığına yumuşak ama o kadar yumuşak değil. Baz kullanmayı şu an düşünmüyorum. Çünkü elimde yeni baz yok. Yeni bir baz almadım. Yeni baz almak yerine yüz tane ruj almışım. Helal olsun bana. Hatta birkaç tanesini kullandım ki size göstermeyeyim diye. Akıl dağıtılırken nereleri geziyorum bilmiyorum. Böyle elimde bir sürü gloss ruj muj var. Hangisini deneyeceğim bilmiyorum ama büyük ihtimalle Fenty Beauty deneyeceğim. Çünkü Neyse devam ediyorum makyajıma. Ay çok güzel de rujlarım var ya. Neyse Instagram'da falan paylaşırız bir yerlerde. Buralarda falan sevdiğim rujlar şeklinde paylaşabilirim aslında. Olabilir. Şimdi fondöten olarak iki şey karıştıran. Birisi Jaya'nın B B kremi. Bana bunu söylüyordunuz. Bendeki yağlı ve karma cilt için açık tonu. Bunun koyu tonu, orta tonu vesaire de var. Ve cilt tarafından anında emilir, cilde parlak bir görünüm sağlar diyor. Bunu kullanacağım. Bir de yanında yeni aldığım Seda'nın anasını ağlattığı. Birazcık karıştırayım da çok kullanıldığı belli olmasın. Seda bu fondöteni çok seviyor. Yani aşırı seviyor ve bitirmiş zaten. Sephora'nın bendeki ne olduğunu bilmiyorum. Sephora fondöten. Bu şekilde mat fondöten olması lazım. Çünkü şişesi mat. Bir de bunun parlak olanı var. Ben parlak olanı çok seviyordum. Üniversite son sınıf zamanı falan kullanıyordum. Hatta ilk videolarımda var. Ee, şimdi mat olanını aldım. Bendeki yirmi numarası Clear Light rengi. Bu iki fondöteni karışacağım. Sephora'nınkisi koyu bir renk. Daha sonra bunu yavaş yavaş değil, pat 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 yayacağım cildime. Şundan da söyleyelim hazır bunu da yapıyorken şöyle. Bunu zaten böyle herkes uyguluyor bu arada. Hani ben uyguluyorum diye demiyorum. Bütün herkes, yani en iyi makyaj artistleri falan da uyguluyor. Sadece aşırı sünger kullanıp fırçaya laf edenler vardı bir ara. Onu görünce yani bir komik geldi. Fırça fırça izi bırakıyor, işte olmuyor, sünger en iyisi, en doğrusu falan diyenler var. Ben hiç zaman bunu savunmadım bu arada. Biliyorsunuz videolarımdan. Her şey doğru kullanıldıktan sonra zaten olur. Şimdi işte bu yeni akımlar çıkıyor. Süngeri övenler şimdi süngeri aşırı derecede gömüyorlar. Şu böyle yapıyorlar, işte burası yanlış, burası doğru, bu yanlışı yapmayın gibisinden söylüyorlar. Bu konu üzerine böyle konuşma sebebim şu. Bunu hep söylemek istiyordum. Çünkü her böyle video gördükçe sinirleniyorum. Doğru yanlış diye bir şey yok. Süngerle de doğru uygulanabiliyor ki zamanında sen de uyguluyordun ya da siz de uyguluyordunuz. Başkaları için söylüyorum. Şimdi fırçayla da doğru uygulayabilirsiniz. Hatta bu fırçayla uyguladıktan sonra üzerinden süngerle de geçilebilir. Bence her ikisi her türlü uygulanabilir. Hani mesela şey denilse anlarım. Bu arada süngeri de ıslattık. Kullanalım. Boşuna ıslatmış olmayalım. Burası iki bin yirmi, burası iki bin on sekiz, on altı deseler anlarım. Çünkü o zaman yapılıyordu mesela ama doğru yanlış diyorlar ki ben bir kere bu konuda yine isyan etmiştim. Doğru yanlış diye bir şey yok. Mesela hala mesela hala yani bu kısımlarına allık sürmeyi seven var ki ben bazen buraya allık sürüyorum. Yüzüm daha kalkık dursun yani bu tekniği öğrendikten sonra bazen bu kısma allık sürüyorum. Doğru yanlış, kime doğru kime yanlış. Hani yüzü kaldırmak için makyaj yazın. Başka bir şey yazın. Ay bir de bir şey çıktı. Bazıları yapıyor ama bazıları da böyle uyguluyor. Dalga geçercesine uyguluyor. Hani doğru değil, böyle bir şey yapmayın. Bence de doğru değil. Bir kum üzerine krem bir şeyi yayamazsınız. Tutuyorlar. Pudrayı ilk önce sürüyorlar. Bence doğru değil bu arada. Yani belki doğrudur da <laughs> bilmiyorum. Denedim ve iğrenç oldu. İlk pudrayı sürüyorlar. Daha sonra kapatıcıyı sürüyorlar ve oranın dolmayacağını, çizgilenmeyeceğini söylüyorlar. Öyle bir şey yok ki benim gözaltım aşırı çizgili bir gözaltıdır. Herkese işe yaramaz ya da çok pürüzsüz olması lazım ya da kimse de bence işe yaramaz. Kurutabilir de. İlk önce kapatıcı, ondan sonra da gözaltı pudrası sürülmeli bence. Yani ilk pudra sonra şey çok nadir kişilerde işe yarar. Haksız mıyım? Essence'ın kapatıcısı. Bunu zaten seviyorum. Daha öncesinde ben hep böyle ve böyle uyguladım. Bu yöntemi zaten ben Yapıyordum biliyorsunuz. Kontür yöntemini de size hatta aylar öncesinde, belki bir sene önceki videomda da bahsettim. Buradan sürmeyin ama buradan sürün diye. Benim yüzüm zaten düşüktü. Ama mesela şöyle bir şey de var. Benim gözaltım aşırı koyu. Yani koyu gözaltları olanlar için buraya da uygulanması gerekiyor. Ama tercih meselesi. Ben bir de böyle uyguluyorum bu arada. Çünkü burnumu yanağıma birazcık getirmeye çalışıyorum. Yani bazı teknikler çıktı. Çok güzel ki allık yöntemini ben çok beğeniyorum. Ben de önceden mesela allığı hala bazen buralarıma uyguluyorum ama güldüğüm yerlere. Bazen de buraları uygulamayı seviyorum. Kontür yöntemini zaten yapıyordum. Yıllar önce vardı yüzü yukarı çıkartmak için. Yeni çıkmadı bu yöntem. Alnımızın ortası öne. Bunu en son uygulayacağım. Onu şimdi uygulamayacağım. Süngeri alıyorum. Sünger birazcık emecek ama yine de süngerle uygulamak istiyorum. Evet, şimdi kararsızım. Yani her zaman kullandığım Maybelline pudrası var ki bayılıyorum. Elimde böyle bir palet var. Sephora'nın paleti. Bunun içerisinde, bunun ortasındaki pudra mı? Ya benim tenime gitmezse? Bir tane küçük fırça alıyorum. Concealer fırçamı alıyorum. Hayır, hiç güzel değil. Tekrar <laughs> Maybelline'e geri dönüyoruz. Bu yeni bir ürün değil ama yani bu benim için şu an en iyisi. Kullandığım klasik pudrayı kullandım. Elimde öyle yeni bir ürün yokmuş pudra olarak. Çünkü çok memnun kalamıyorum. Benim gözaltı sıkıntılarım var. Gözaltım bana resmen diyor ki artık benim bir ışık dolgusu yaptır diyor. Ama cebimde diyor ki no money. Şuradaki renk gözaltı morluklarını kapatmak için. Bu kontür. Bu belli zaten. Buradaki pudra iğrençti. Pudrayı hiç sevmedim. Allığı ve highlighterları iki tane. Hadi deneyelim. Yüzümle devam edeceğim. Sonra diğer bölgelere geçeceğim. Kontürünü alıyorum bu Sephora'nın. Bu arada tozutuyorsun. Bayağı tozutuyorsun. Bahsedilen teknik, yüzü kaldırma tekniği buradan uygulanıyor. Biraz daha belli bıraktım ki anlaşılsın diye. Şöyle iki parmak kadar bırakıyorsunuz ve bu şekilde uyguluyorsunuz üst bölgeden. Amaç işte bu. Şimdi şu burnuma bıraktığım kısımların hepsini yavaş yavaş dağıtıyorum. Özellikle böyle şu yanak bölgelerini iyice sürüyorum ama dağıtarak sürüyorum. Belirgin bırakmıyorum. Çünkü orası böyle işte bu şekilde biraz daha karanlıkta ve gölgede kalsın. Daha sonra şu uyguladığım kısımları dağıtıyorum. Yani böyle birazcık daha üsturuplu durdu gibi burnu. Pastelin iki tane allığı var biliyorsunuz. Bir tanesi likit, diğeri krem allık. Bu yeni çıkanlardan. Bunu kullanacağız. Bendeki krem allık kırk bir numara olanı. Şu kısımları işte uyguluyorlar. Bakalım uygulayalım. Şöyle elimle buralara bırakıyorum. Sabitlenmeden dağıtıyorum. Ya pudrasını beğenmedim açıkçası. Bunu kullanmadık korektörünü ama kontürü başarılı ama birazcık tozutma derdi var ama güzel yani. Beni takip ediyorsanız ki gerçekten takip ediyorsanız bence biliyorsunuz. bir iki senedir tekniği yapıyorum ki bunu zaten göz kaldırdığını biliyorum çünkü benim göz kapaklarım düşük.
Highlighter'larını kullanmayacağım çünkü daha güzel, daha uygun fiyatlı bir highlighter'ım var. Mükemmel bir highlighter. Gerçekten çok güzel ve çok uygun fiyatı. Dıdıdın. Gabriel'in highlighter'ı. Trendyol'da falan daha uygun. Çünkü ben mağazada falan gördüm, sordum böyle. İndirim falan yok herhalde sonuçta. Normal bir milyoncularda falan satılıyor ve Trendyol'da satılıyor. Trendyol'da fiyatı on üç T L. Aşırı yüksek puanı vardı. Yani yalan söylemek de istemiyorum ama dört bin küsür mü beş bin mi yorumu vardı ve hepsi dört nokta dörttü. Ben bazen böyle Trendyol'da geziniyorum. En yüksek puan neler varsa, yorumlar nelerse almak için. Bayılıyorum. Seda elinden düşürmüyor bu highlighter'ı. İlk aldığımda böyle yaptı. Abla ya dedi. Bunu mu aldın dedi. Yani abla dedi hani ne oluruz falan dedi. Dedim sen dur. Tabii öyle demedim çünkü bilmiyordum ilk baş. <laughs> Yani güvenmiyordum da. Highlighter'ı şimdi buraya koyuyorum. Çünkü birazdan kullanabilirim. Tenimi bitirdim. Gözlerimle devam edeceğim. Ama hangi paleti kullanacağız derseniz Golden Rose'un bu paletini kullanacağız. İçerisinde kontür, allık ve highlighter, ayrıca dokuz tane göz farı var ve bunun fiyatı kırk elli T L'ye geliyor indirimlerde. Bayağı uyguna geliyor. Palet kağıt gibi bir palet. Dümdüz duruyor. Hiçbir bölümü yok ve bunun kötü bir yanı var. Farlar birbirine karışabiliyor. Çünkü aralarındaki şey çok ince. Açık far olarak da şuradaki en açığı duruyor. Bununla böyle çizgilenen bölgeleri daha çok. Kaşlarıma doğru çıkarken iyice dağıtarak çıkıyorum. Bir tane küçük karıştırma fırçası alacağım. Bu kalem tarzında bir karıştırma fırçası. Paletteki koyu rengi almaya çalışacağım. Özellikle şu kahveyi. Şu sonlara tamamen dik bakıyorum. Açıyorum. <laughs> Düşük göz kapaklı olduğum için bakın nasıl açıldı. Karıştırma fırçamla üstleri dağıtıyorum. Bu kadar koyu uyguladık. Şu rengi alayım. Çok parlak olmasın. Bayağı parlakmış. O yüzden karıştırma fırçasıyla tekrar karıştıralım. Şöyle göz altıma sadece bir geçeceğim. Hafif hafif kalanı geçiyorum. Ben şöyle ucundan dağıtıyorum. Sırada artık size detaylı bir şekilde gösterebileceğim göz bebeğimi anlatmak istiyorum. Bundan sonra genel olarak çoğu eyeliner'ı hayatımdan çıkarma kararı almış olabilirim. Birkaç tanesi hariç böyle aşırı uygunlar. Çünkü bunun fiyatı aşırı uygun değil. Ben indirimde doksan ya da seksen T L'ye aldım. Inglot'un bu eyeliner'ı. Ya mükemmel. Eyeliner seviyorsanız eyeliner çekmeyi deneyin. Ben kaç defa kullandım bilmiyorum. Hala bu şekilde. Karşıya dik bakıyorum. Şu kısmı dolduracağım. Düşük kısmı. Şimdi eyelinerlarımı sürdüm. Diğer gözümü de bitirdim. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Maskara olarak da en son aldığım en yenisi bu. Essence. Ben bundan sürekli alıyorum ya. Çünkü çok uygun fiyatlı. Yani maskaraya yüz küsür vermek istemiyorum. Sürekli kullanıyorum.
Maskaramı da uyguladım. Şimdi sıra kaşıma geçeceğiz. Yaklaşık bir aydır falan elimden hiç düşmeyen bu ürün. Aks'ın bu ürünü kime önerdiysem, kim aldıysa bana çok güzel mesajlar attınız. Ama bu çok eski bir ürün. Ben abimden aldım kısacası. Ve iki üç sene önce aldım. Saçıma uyguluyordum arada bir. Şu anda da kaşıma uyguluyorum ve çok seviyorum. Çünkü bunun kadar iyi sabitleyen ben hiçbir ürün kullanmadım. Fiyatı yirmi yirmi beş T L falan. En fazla otuzdur ve bayağı da gider. Sıvı kıvamda ama bildiğiniz wax gibi. Bunu kaşıma bu şekilde sürüyorum ve gün boyu sabit kalıyor. Beyaz bırakmıyor, yaşlandırmıyor. Şunun görüntüsüne bakın. Çevresini temizleyeceğiz. İşte ben bu işlemi seviyorum. Şöyle uyguluyorum. Şu anda bunu kullanmak istiyorum. Fenty Beauty'nin kırmızı ruju bendeki. Az önce o kadar güneş vardı ki şu anda çok karardı. Çok güzel. Ucu o kadar güzel ki pürüzsüz sürebiliyorsunuz. Pahalı diye övmek istemiyorum ama gerçekten çok güzel. Makyajım bitti. Benim yeni aldığım ürünlerle yaptığım makyaj bu şekildeydi. Birkaç tanesinde sıkıntı var. Fondöteni seviyorum ama bu fondötenin Jaya yüzünden yüzümde bir garip şey oldu. Onu sevemedim Jaya'yı. Onu söyleyeceğim. Başka aklımda bir şey yok. Bu kadar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benimle olan bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok cici bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.